Değerli arkadaşlar, öncelikle selamünaleyküm. Bayramınız mübarek olsun. Bayramınız nasıl geçiyor? Bizimle paylaşın. Videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Şimdi bir yay, can, bir video yapacağız. Serap Hoca'yla soru cevap olacak. Soru cevap şekilde olacak. Sizin de sormak istediğiniz sorular varsa bize yazabilirsiniz. Bütün sorularınıza cevap vermeye çalışacağız inşallah. Bu arada ben Selma e, Bilen Zegerek, sayfa yöneticisi. E, şimdi ben izninizle e, Serap Hoca ile bir soruyla başlamak istiyorum. E, konumuz affetme olacak. Hmm, affetme. Bir kişiye kırgınsanız onu nasıl affedeceğinizi siz biliyor musunuz acaba? Şimdi ben Serap Hoca'ya soracağım. Kırgın olduğumuz kişiyi nasıl affedebiliriz? Ee, onu öğreneceğiz inşallah Serap Hoca'dan.
Evet.
Söz Serap Hoca'da.
Evet. Şimdi, eee, şöyle, tabii ki herkeste olduğu gibi benim de geçmişte çok kızgın olduğum, kırgın olduğum, eee, böyle duygusal olarak, eee, derin, yoğun duygular hissettiğim insanlar oldu geçmişimde. Eee, ve at-, affetmek tabii ki biraz zor olabiliyor. Biraz zorlayıcı bir süreç olabiliyor. Ama mümkün mü? Tabii ki mümkün. Eee, e, zorlansak da çok şükür bize verilmiş, e, çok güçlü teknikler var. E, Yaradan'ın bizim içimize koymuş olduğu mükemmel bir program var. O program dahilinde biz bunu, e, rahatlıkla yapabiliyoruz aslında. Bundan biraz bahsedeceğim ama öncelikle, e, ben, e, nasıl başladım? Bundan biraz bahsetmek istiyorum. O, bu yola niçin girdim? E, niçin affetmeye ihtiyaç duydum? Bundan biraz bahsetmek istiyorum. E, geçmişte, e, birçok insanın yaşadığı problemler olduğu gibi benim de hayatımda ciddi, e, derin travmalar, e, yaşadığım zamanlar olmuştu.
Hı hı.
Özellikle çocuk yaşlarda. E, çok küçük yaşlardayken annemi kaybettim. E, on üç civarıydı yaşım.
Hı hı.
E, hastalıktan dolayı, e, annem kanser olduğu söylenmişti. Kalp problemleri vardı. Bunların hepsinin, e, sebeplerini, e, yayınlarımızda, videolarımızda ara ara paylaşıyoruz.
Hı hı.
İşte kalp hastalığının sebebi nedir? Kanser niçin olur gibi. E, bu, e, problemlerden dolayı annemi kaybettim. E,
Bu süreç sizin için çok mu zordu Serap Hocam?
e, bu süreç gerçekten zor. Yani en zor travmalardan bir tanesi kayıp, kayıp travmaları, ayrılık travmaları.
Hı hı.
Gerçekten insanları çok ciddi manada zorlayan travmalar bunlar.
Ve, eee, bunun da ötesinde sadece kayıp travması değil, buna eşlik eden, eee, işte duygusal yoksunluk, eee, a- annenin hastalığının öncesindeki, eee, yoksunluk durumları, annenin hastalığından sonraki durumlar, eee, ve, eee, vefatından sonraki o duygusal boşluk, ııı, durumları ve işte o çevreyle olan, ııı, iletişimsel anlamda, eee, birtakım yaşanan problemlerden dolayı ciddi manada öfke, kızgınlık, kırgınlık problemleri yaşadım geçmişte.
Hı hı. Hı hı.
İşte anneye öfke, babaya öfke, çevredeki insanlara öfke, işte niye bizimle ilgilenmiyorlar, niye şöyle, niye böyle gibi böyle, eee, birtakım olumsuz duygular olmuştu zamanında.
Hı hı. Hı.
Ve bundan dolayı da böyle bir gerçekten bir birikmişlik oluyor haliyle insanın hayatında.
Hı hı. Sizin de oldu doğal olarak.
Tabii. E, ve, eee, onun sonrasında bir de hani, eee, bir yaklaşık yedi yıl sonra da babamı kaybettim.
Hı hı.
Eee, ve daha derin bir, eee, boşluk, ııı, sonrasında ortaya çıkınca artık, eee, yani, eee, vücut, beden, ruh, eee, artık bir şeyleri kabullenememeye başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Artık bir şeylerden kurtulma ihtiyacı hissediyor insan. Eee, çünkü duygular birikiyor. Sonrasında sağlık problemi, ilişkilerde, ımm, ruhsal sıkıntılar, işte duygusal yoksunluk, insanları anlayamama, bu bana niye böyle davranıyor, neden ben bu problemi yaşıyorum gibi sorular sormaya başlıyor insan kendine haliyle.
Hı hı. Hı.
Eee, i-, ciddi manada insanları sorgulama. Hani niye böyle yapıyor?
Hı hı.
Benim hayatım niye böyle gidiyor?
Hı.
Benim hayatımda neden bu insan var?
Anlam veremiyorsun.
Evet, ben hayatıma niye düzgün bir insanı çekemiyorum? Niye güzel bir ilişki yaşayamıyorum? Ya da niye maddi olarak sıkıntılar yaşıyorum diye demeye başlıyoruz artık bir yerden sonra, eee, yaşadığımız hayatı kabullenememeye başlıyoruz sonrasında.
Hı hı. Hı. Hı.
Ve, eee, artık, eee, böyle, eee, son raddeye geldiğinde tamam artık ben bundan kurtulmalıyım <chuckles> demek durumunda kalıyoruz.
Hı hı.
Bu süreci yaşayan arkadaşlar vardır. Çokça, eee, yaşıyoruz çünkü her insanın başına gelebilecek şeyler bunlar.
Hı.
Eee, bunlardan birisi de benim. Bunları yaşamış bir insan olarak söylüyorum. Sizleri onun için çok iyi anlayabiliyorum bu noktada.
Hı. Peki Serap Hocam, affetmekten kastımız ne?
Evet. Hı hı. Evet.
Ee, görüşmeye devam mı etmek?
Hı hı.
Ee, yüz yüze mi? Yaptıklarını, yaptıklarını kabul etmek mi?
Hı hı.
Ee, yoksa size, siz anlatın, evet.
Hı hı. Evet. Evet. Şimdi şöyle, eee, burada çok yanlış anlaşılan bir mesele var arkadaşlar. S-, eee, sanki ben onu affedersem onun yaptıkları yanına kâr kalacakmış gibi ya da onun yaptığı şeyleri, bana yaşattığı duyguları kabul etmişim gibi.
Hı hı.
Hani bana bir haksızlık yapılıyor ve ben bu haksızlığı kabul ediyormuşum gibi hissedebiliyoruz affetmek dediğimiz zaman.
Hı hı. Hı hı.
Onun için insanlar biraz affetmekten kaçıyorlar. Hayır, ben onu affetmeyeceğim, asla affedemem, yaptıklarını asla kabul edemem gibi yaklaşımlar olabiliyor.
Hı.
Affetmekten kastettiğimiz şey bu değil arkadaşlar.
Hı.
Affetmek, Eee, önce affetmemenin ne olduğunu bir söyleyeyim. Affetmemek, eee, zehri kendimizin içip başkasının, karşımızdaki öfke duyduğumuz insanın ölmesini beklemek gibidir.
Oo.
Yani onun için biz kendimizi zehirliyoruz.
Bu bu çok büyük bir şey aslında hocam.
Kesinlikle, kesinlikle bizi ciddi manada etkileyen, olumsuz anlamda böyle, eee, şöyle düşünün, zehir içiyorsunuz, o zehir bütün organlarınızı nasıl, eee, zehirliyorsa, sizi hasta ediyorsa, sonra da ölüme sürüklüyorsa, aynen öyle de yaşadığınız olumsuz duygular, o duygular vücudunuzda durmaya başladıkça, zihninizi meşgul etmeye devam ettiği sürece ne oluyor?
Hı hı. Hı hı. Hı.
Zehirleniyoruz arkadaşlar.
Hı.
Affetmemek zehirlenmektir aslında, eee, bir nebze.
Hı.
Onun için ne yapmamız gerekiyor? Affetmek dediğimiz şey bu duyguları kesinlikle.
Zehirlenmemek için affetmemiz gerekiyor.
Ha, affetmek ne demek arkadaşlar? Bu duygulardan arınmak anlamına geliyor.
Hı.
Affetmek üç aşamadan oluşuyor zaten. Bunu zaten birazdan açıklayacağım.
Hı hı.
Ee, onun için ne yapmamız lazım? Şunu iyi anlamamız gerekiyor. Affetmek demek karşımızdaki insanın yaptıklarını kabul etmek anlamına gelmiyor.
Hı.
Onunla bir arada olmak zorunda da değiliz.
Hı.
Ee, işte onunla her gün birlikte yaşamak zorunda değiliz. Hani bazen böyle aile içerisinde olunca yaşamak zorundaymışız gibi hissettiriyor bize.
Aynen, en çok da orası zor işte hocam.
Ama evet, evet. Ama buna geleceğim. Ee, birazdan bunu da açıklayacağım.
Hı hı.
Hani zaten biz affettikten sonra bunu, ııı, çok problem olmamaya başlıyor bizim için.
Hı.
Ama onun açıklamasını detaylı yapmaya çalışacağım.
Pek etkilenmiyor o zaman insan affettiği zaman.
Tabii, tabii.
Hı.
Yani, eee, affettikten sonra zaten nötr oluyoruz.
Hı hı.
Duygu o-, olmadığı için, eee, artık hani o benim hayatımdaymış ya da değilmiş bunu çok fazla umursamamaya başlıyoruz. Hani yanımızda normal bir insan varmış gibi hissetmeye başlıyoruz.
Hı. Hı.
Onun için bu çok fazla sorun olmuyor. Ama yine de şu şekilde açıklayacak olursak, eee, o insanla birlikte olmak zorunda değiliz. O insan bizim hayatımızda kalmak zorunda değil.
Hı hı. Hı hı.
Eee, ya da işte ona mecbur değiliz. Affettim. Hani bazen şu vardır ya, e, bayramda da çok olur. İşte küs olduğumuzda affedelim, büyüklük bizde kalsın gibi söylemleri çok duyarız.
Evet. Hı. Ama aslında öyle olmuyor. Bilinçaltında kalıyor o.
Tabii ki. Bu bir bu bastırmaktır arkadaşlar.
Zehirliyor seni. Hı.
Bu ne yapıyor? Daha sonradan işte kalp hastalıkları, e, ya da mide hastalıkları, hazımsızlık, hazmedememe gibi problemlere sebep olabiliyor.
Hı. Hı hı.
Birçok hastalığa sebep oluyor arkadaşlar affetmemek. İşte, e, s-, sevgi içerikli olan bir affedememe varsa kalp hastalığı yapıyor mesela.
Hı.
Yeterince sevilmediğimizi hissettiğimizde gibi. Neden? Çünkü biz duygularımızı bastırıyoruz. Bizim kastettiğimiz şey affet, büyüklük sende kalsın, duygunu bastır, orada uyusun.
Hı.
Kesinlikle değil, bunu asla yapmayın arkadaşlar.
Hı.
Ee, bu birazcık zararlı. Bizim için zararlı olan bir şey.
Evet.
Peki Serap Hocam, bir sorum daha olacak size.
Tabii.
Ee, <chuckles> Bir insanı affettiğimizi nasıl anlarız?
Evet. Şimdi burada Evet.
Çok güzel bir soru bu.
Şimdi burada, eee, bir insanı affettiğimi anlayabilmem için az önce de söylediğim gibi ona karşı duygularımın tamamen nötr olması gerekiyor arkadaşlar.
Hı hı.
Nötr hissedebiliyor muyum ben o insana karşı? Yani o insan benim yanımdayken, hani dedik ki onunla birlikte olmak zorunda değiliz.
Hı hı.
Ama diyelim ki o insan benim yanımda. Onunla bir şeyler paylaşmak zorundayım.
Hı hı.
Ben, eee, ona karşı herhangi beni rahatsız edecek olumsuz bir duygu hissediyor muyum?
Hocam bir şey verebilir misin?
Ondan uzaklaşmak istiyor muyum?
Ee, mesela diyelim ki nasıl olması gerekiyor ki?
He he.
Örnek verebilir misin hocam?
Ve eee, vereyim. Şöyle söyleyebilirim. <coughs> Mesela diyelim ki yani çok ağır, eee, travmalarda bu çok sıkça görülebiliyor mesela. İşte aile içi şiddet, eee, ya da aile içi taciz ya da buna benzer, eee, en ağır problemlerden bir tanesidir bu.
Hı hı.
Eee, hayatın içerisinde birçok danışanımızda da bunları bunlarla karşılaştık şimdiye kadar.
Hı. Hı hı.
Eee, ne oluyor arkadaşlar? Eee, bu, ııı, travma yaşandıktan sonra o insanla bir araya gelmek istemiyor bu insan. Ondan nefret ediyor. Duygularını da belki yıllarca bastırmış. Eee, sonra bir anda o duygular açığa çıkınca o insanla hiçbir şeyi paylaşmak istememeye başlıyor.
Hı hı.
Eee, o insanın yanında olmak istemiyor, rahatsız oluyor. Eee, belki o insan ona kendi içindeki suçluluk duygusunu hissettiriyor vesaire ve, eee, onunla hiçbir şekilde bir araya gelmek istemeyebiliyor.
Hı.
Bakın şunu demek istemiyorum. O insanı sevmiyor, o insanla birlikte yaşamıyor demiyorum. O insanla bir araya gelmek istemiyor.
Hı.
Heh, eee, bir, onunla bir arada yaşamak zorunda değiliz ama onunla varsayalım ki biz bir araya geldiğimizde ondan olumsuz bir şey hissediyor muyum?
Hı hı. Hı hı.
Bu. Yani affedebilip affedemediğimin en ince ölçüsü burada yatıyor arkadaşlar.
Hı hı.
Bunun bir tık ötesi de şöyle, artık ben o insanı anlayabiliyor muyum? Anlayabilmeye başladım mı?
Hı.
Çünkü öfke, nefret kalkınca, devreden çıkınca ne oluyor bu sefer? Eee, o insanı anlayabilmeye başlıyoruz. Neyi, niçin yaptı?
Hı hı.
Hani, eee, şeyin, eee, bir filmi vardı, İlyas Salman'ın bir filmi vardı Şener Şen'le.
Hı.
Yaptım ama bir sor bakalım niye yaptım diyordu hatırlarsanız.
<chuckles> Çok güzel bir şey. Evet.
E, aynen oradaki gibi.
<chuckles> Evet.
Yaptı ama niçin yaptı? Yani onun da kendi dünyasında yaşadığı bir takım sıkıntılar vardı ki o davranışı bana gösterdi.
Hımm. Hımm. Karşı tarafı anlamaya başladığımız zaman affetmiş olmaya başlamıyor, başlıyor muyuz?
Bunu söyleyebilmek. Hı hı. Artık tamamen, eee, affedip ona şefkat gösterebilmeye, affetmenin ötesidir bu artık.
Ha, şefkat. Evet. Hımm. Şefkat göstermek çok önemli.
Tabii, kesinlikle.
Hımm.
Yani affetmenin de ötesi olmuş oluyor bu noktada.
Hımm.
İşte bunu yapabilmemiz için o öfke, kızgınlık, kırgınlık gibi duygular olmaması gerekiyor.
Hı hı.
Hani öldürmek istediğimiz, nefret ettiğimiz bir insana şefkat gösterip onu anlamamız çok mümkün değil arkadaşlar. Biraz gerçekçi olmamız gerekiyor.
Hımm. Peki bunu yapmamız mümkün mü hocam?
Tabii ki. Yani bunu Eee, çok profesyonel şekilde çalışıyoruz.
Hımm. Hı.
Eee, seanslarımız eşliğinde, ses kayıtlarımızla geçmiş affetme uygulamamız muazzam bir uygulama arkadaşlar.
Hı hı. Hı hı.
Bununla çok rahatlıkla yapabiliyorsunuz bu söylediğim şeyi.
Hı hı.
Çok büyük travmalardan sonra, eee, çok büyük affetmelere şahit olduk şimdiye kadar arkadaşlar. Eee, annesinden nefret ederken, onun yüzünü görmek istemezken annesiyle şu anda çok güzel ilişki yaşayan danışanlarım oldu.
Hımm.
Öte yandan aile içi şiddet, taciz dediğim gibi bu tür problemler yaşadıktan sonra şimdi çok güzel aile sıcak ilişkilerini devam ettiren mucize diyebilirsiniz buna ama gerçekten mucize.
Hımm. Hımm. Çok güzel.
Ama bu olan bir şey arkadaşlar. Bu bir mucize değil.
Hımm.
Bu Allah'ın bizi, e, yarattığı, hayatımıza koyduğu tekniklerle olan bir şey bu noktada.
Hımm.
Bu mümkün olan bir şey arkadaşlar. Bu imkansız bir şey değil.
Hı.
Mucize de değil arkadaşlar.
Peki hocam, siz affettiniz mi? Geçmişte kişileri olan öfke duyduğunuz kişileri affettiniz mi?
Hı.
Affettikten sonra hayatınızda neler değişti?
Evet.
Bu son sorumuz.
Hı hı.
E, cevabınızı aldıktan sonra videoyu tamamlayalım hocam.
Evet. Hı hı. Şimdi geçmişte evet, eee, çokça, eee, öfke, kızgınlık duyduğum insanlar oldu tabii ki.
Hı hı.
Eee, ve, eee, bu teknikleri kullanarak, eee, bu problemlerden, eee, kurtuldum arkadaşlar. Birçok insana öfkem vardı, eee, benim de. Eee, öfke, kızgınlık, nefret hissettiğim, böyle öldürmek istediğim insanlar da oldu tabii ki.
Hı hı. Hımm.
Hani şu anda zaten mesela suç oranlarının bu kadar çok yüksek olmasının, insanların öfke patlaması yaşamasının temel sebebi bu arkadaşlar. Nasıl affedeceğini bilmiyor. Nasıl o duygudan kurtulacağını bilemediği için ilkel beynin esiri oluyor kişi.
Hımm.
Hani, e, şuradaki ön lobu kullanamıyor o kişi. Çünkü duygunun esiri o anda.
Hımm.
O duygudan kurtulduktan sonra mantıklı düşünebiliyoruz, mantıklı hareket edebiliyoruz sonrasında.
Hımm.
Onun için o duygudan kurtulmak çok kritik, çok önemli bir şey.
Hımm.
Evet. Böyle.
Hı.
Ee, şimdi şöyle, affetmek nasıl yapılır? Onun, onunla ilgili şunu da ekleyip sonra bitirmek istiyorum.
Hı hı. Tamam hocam.
Ee, affetmek üç aşamadır arkadaşlar. <coughs> Birincisi dediğimiz gibi o duyguyla yüzleşmek.
Hı hı.
Yüzleşeceğiz. Ben ona öfkeliyim. Ben ona kızgınım. Ondan nefret ediyorum. Evet böyle. Ben böyle hissediyorum deyip o duyguyla yüzleşmemiz gerekiyor. Ya da kendimize kızgınsak mesela. Ee, böyle zihnimizde şöyle yapabilirsiniz mesela bunun uygulamasını arkadaşlar. E F T tekniklerini de biliyorsanız, vuruşları yapmayı da biliyorsanız vuruşlarla birlikte bunu kendiniz yapabilirsiniz.
Hı hı.
Eğer ben yapamam derseniz de bizimle iletişime geçin. Biz yardımcı olmaya çalışırız seanslarımızla.
Tamam.
Ee, daha önce bu konuyla ilgili çok çalıştık. Ee, onun için sizlerle de, e, çalışırız, elimizden geleni yaparız.
Hı. Hı.
Ne yapıyoruz arkadaşlar? Gözlerinizi kapatıyorsunuz. Kızgın olduğunuz kişi kimse, kendiniz ya da herhangi birisi.
Karşınıza alıyorsunuz. O vuruşları da yaparak ben senden nefret ediyorum, ben sana öfkeliyim, kızgınım. Böyle bir kusarcasına o duyguyu bir boşaltıyorsunuz arkadaşlar.
Hı hı.
Kusacağız. Yani o duyguyu çıkarıp o duygudan arınmamız gerekiyor ki o duygudan kurtulabilelim. Bunun yolu buradan geçiyor arkadaşlar.
Hı.
Zaten insanlar bunu yapamadığı için suç oranları bu kadar yüksek.
Hı hı.
Bilmedikleri için, e, bilinçaltı seviyede yapmayı bilmediği için ne yapıyor? Bilinçli seviyede bunu yapmak zorunda kalıyor. Çünkü o duygusunu kontrol edemiyor.
Hı.
Duygu kontrol mekanizmasının da adıdır aslında bu söylediğimiz şey.
Hı hı.
Bunu yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Şunu demeye başlıyoruz. Yine vuruşları yaparak ben bu öfkeme rağmen onu affetmeyi seçiyorum.
Hı hı.
Ben nefret ediyor olsam da onu affetmeyi seçiyorum. O bana şunu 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 yapmış olsa bile ben onu affetmeyi seçiyorum diyoruz.
Hı.
Kabul aşaması diyoruz biz bunu.
Hı.
Bunu da yaptıktan sonra üçüncü aşamaya geçiyoruz. Üçüncü aşamada da artık ben onu affediyorum. Kendimi affediyorum. Artık kimse o kızgın olduğumuz kişi.
Bazen zorlanabiliriz değil mi hocam?
Tabii ki bu çok can acıtıcı bir çalışmadır arkadaşlar.
Hı.
Bazen böyle tabii kırk beş dakika boyunca kabullenme aşamasını yapan danışanlarım oldu şimdiye kadar.
Zor olabilir affetmek. Hı. Hı hı.
O duyu, daha doğrusu yüzleşme aşamasını yapan danışanlarımız oldu.
Hı.
kırk beş dakika boyunca söylüyor, söylüyor.
Evet.
Senden nefret ediyorum, sana öfkeliyim, sen şöylesin, sen böylesin.
Hı. Ama kurtuluyor.
Tabii ki sonunda kesinlikle bu duygu bitiyor. Bu duygunun bir sınırı var.
Hı hı.
Her şeyde olduğu gibi biz sınırlı varlıklarız. Duygularımız da sınırlı. Ne kadar yoğun olsa da o duygu mutlaka bitiyor.
Hı. Tamam. Çok güzel hocam.
Onun için bu çok mükemmel bir teknik.
Evet.
Mutlaka kullanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, duydunuz.
Evet.
Siz de kullanın. İnşallah çözüm olur. Siz de affetmeniz gereken insanlar varsa bize yazın. Çok öfkeliyseniz, e, affedemiyorsanız mutlaka bize yazın. Serap hocam size yardımcı olacaktır inşallah. E, biz videonun sonuna geldik. Serap Hoca'dan son e, sözlerini almak istiyorum izninizle.
Evet. Evet.
Buyurun Serap Hocam.
E, herkese hayırlı bayramlar diliyorum arkadaşlar. Bayramınız mübarek olsun. E, bu güzel günlerin enerjisini çok iyi kullanalım. Affetmek <laughs> büyüklüktür.
Hı.
Ama e, söylediğimiz şekilde affetmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Hı.
Duygularımızı bastırmayalım. Sağlığımızı bozmamak adına kendimiz için e, bunu yürekten yapalım arkadaşlar. Gerçekten samimi bir şekilde affetmek.
İnşallah.
Bunun için de söylediğim gibi bu tekniği kullanarak önce affedelim, sonra da sevdiklerimizle birlikte vakit geçirelim inşallah.
İnşallah.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bizi takipte kalın. İnşallah bir sürü daha çok video olacak böyle. Görüşmek üzere.